Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi tarifimi yapacağım. Abim benim yanımda bana eşlik edecek. Şimdi burada pasta tabanımız var. Krem şanti var. Pudingimiz var. Sütümüz var. Ondan sonra bir tane tencere lazım ki pudingimizi yapmak için arkadaşlar. Şimdi biz burada yapmaya başlayalım.
4 bardak süt dök.
İlk bir arkadaşlar 4 bardak sütümüzü döküyoruz. Abim şöyle döksün, ben bu arada başka şeyleri anlatayım. Arkadaşlar pudingimizi ilk yapacağız, ardından pasta tabanımızı bir tane kalıba koyacağız. Ona koyunca pudingimizi üstüne dökeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar üstüne bir şeyler atmadan önce kremamızı dökeceğiz. Yani krem şanti. Ondan sonra arkadaşlar öyle ilk bir pudingimizi dökeceğiz arkadaşlar, şekerli olması için. Arkadaşlar şimdi abim 4 bardak sütü döktü. Şimdi pudingimizi dökeceğiz. Pudingi döktükten sonra arkadaşlar tam ateşte pudingimizi karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi abime böyle veriyorum. Karıştırıyor. Arkadaşlar kaynayınca köpürür ya, üstünde baloncuklar oluşur. Öyle olunca bir 30 saniye falan karıştıracağız. 3 dakika. İlk ondan sonra altını kapatacağız ve 3 dakika karıştıracağız ki tam kıvamında olsun. Şimdi abim burada karıştırıyor benim yerime. Ben size anlatıyorum arkadaşlar. Abim de karıştırıyor.